Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat yerli girişimcilerin katıldığı fuara ev sahipliği yaptı. Fuarda son yıllarda ortaya konulan kalkınma hamleleriyle güçlenen Türkmen ekonomisinin geldiği nokta gözler önüne serildi.
Türkmenistan Ticaret ve Sanayi Odası fuar alanında Türkmen ekonomisinin önde gelen iş insanları bir araya geldi. Renkli görüntülere sahne olan fuarın açılışında hükümet üyeleri, bürokratlar ve diplomatlar hazır bulundu.
Bağımsızlığın otuz birinci yıl dönümünde Türkmen firmalarının ortaya koyduğu başarılar bu fuar alanında gözler önüne serildi.
Fuara petrol ürünleri, inşaat malzemeleri, gıda işleme endüstrileri, tarım, ticaret, ulaştırma, lojistik ve ekonominin diğer sektörlerinden iki yüzden fazla ulusal temsilci katıldı. Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov fuarın açılışı dolayısıyla mesaj yayımladı. Mesajında ülkenin yeni çağında sanayinin çeşitlendiğini, ekonominin güçlendiğini ifade etti. Devlet ve özel sektör işbirliğiyle halkın refahı için ülke ekonomisinin tüm sektörlerinde reformlar gerçekleştirildiğini söyledi. Fuarda sektör temsilcileri kendi alanlarındaki yenilikleri ve yenilikçi gelişmeleri katılımcılarla paylaştı.